Bir insanın kendi ailesinin toksik olduğu fikri başlangıçta kabul etmek çok zordur. Ne de olsa kan sudan daha koyudur. Ama gel gör ki kendi kanından olan insanlar senin herkesten daha iyi tanır. Neye kızacağını, neye üzüleceğini, nasıl kullanacağını, nasıl kötü hissedeceğini herkesten daha iyi bilir. Bu bazen annen, baban, kardeşlerin, eşin, eşinin akrabaları olabilir. Ne de olsa bunları yapmayı kendilerinde hak görebilir. Çünkü aile nasıl olsa dokunulmazdır. Ailenin güvenliği altında nasıl olsa seni seviyorum adı altında sana istediği her şeyi yapmakta özgür olduklarını düşünürler. Ben toksik birinin beni sevmesini hiç istemem hayatta arkadaşlar. Hani normalde de yani aile ilişkilerinde de arkadaşlık ilişkilerinde de, çünkü toksik birisi seni sevmeye başladığı zaman hep borçlu çıkıyorsun. Toksik enerji bir kere fonksiyonsuz, işlevi bozulmuş, devamlı alıcı olan, taraftaki olan bir enerjidir. Bu şuna benzer, seni çalıştırmak isteyen girişimcinin hayal vaat etmesi gibidir. O da sevgi vaat eder. Sonra buraya varır. Oysa ki sevgi değer almaktır, değer katmaktır. Şartlar ne olursa olsun. Bir şeyi yaptığın için ya da yapmadığın için değil, bir fayda ürettiğinde ya da fayda üretmediğinde daha az, daha çok sevilmemen gerekir. Bir köpeğin, kedinin sevgisi gibidir. En organik halde olması gerekir ki hal böyle değildir çoğu zaman. Şimdi bu toksik aileden korunma rehberi size hazırladım ya. Bazı sevgiyle ilgili inançlarımızı ve aileyle ilgili geleneksel inançlarımızı bugün sorgulayacağız. Korunmak için bu çok önemli. Belki diyeceğim şey size çok sert gelecek ama buna inandığınız için toksik bir ailenin ya da toksisite olan ilişkilerin kurbanı oluyorsunuz. Seven insan acımaz ama bir o kadar şefkatlidir. Bir o kadar da kıyamaz. Burada ne demek istiyorum? Siz acıdığınız herkesi seviyor musunuz? Birisi yolda düştü, bayıldı. İnsani olarak ne yaparsın? Ona merhamet edersin, acırsın ve yerden kaldırmak istersin. Ama onu sevmezsin. Sevgi zamanla büyüyen, olgunlaşan, gelişen bir şeydir. Dilenciye para verdiğinde aslında sana kendini acındırır ya da acırsın. Onu sevdiğin anlamına gelmez bu. Sana ne yapar? Ya dininden ya vicdanından bir şekilde merhametini tetiklemeye çalışır. Bir manipülasyonun sonucunda aslında orada vermeye başlarsın parayı. Dilenme zihniyeti sadece para vermekle ilgili olan bir şey de değildir. Sevgi de vardır, duygu da vardır içinde. Her şeyi kapsar aslında. Ve size şunu söyleyeyim. Hayatının efendisi olmak isteyen insanlar bu zihniyetten çıkan insanlardır. Toksik ailenin kurbanı olanlar maalesef acımayı sevginin bir göstergesi olarak öğrenmiş durumda zihin programlarında. Toksik ailede kendilerini acındırmayı öğreniyor. Acındırdıkları için de karşı tarafı kolaylıkla manipüle edebiliyorlar. Demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Geçen bir tanıdığımın annesiyle konuşuyoruz. Bana bu aileyle ilgili şeyler sordu. Da böyle toksik bir ailesi var. Hep böyle bir dert yanıyor. Arkadaşlarım, kadın kendi ailesi yüzünden yıllarca kendi hayatını yaşayamamış. Evlenmiş, eşine, çocuklarına zaman doğru dürüst ayıramamış.
Evliliği de hasar almış. Kendi hayatında da hasar almış. Yani tam bir aile kurbanı. Geçmişi suçluyor. Suçlamayın da geçmişinizi. Bana dediği şey şu oldu. Hep anneme aslında ben alıştırdım. Ne zaman canım sıkılıyor dese, ne zaman ruhum daralıyor dese hep işimi gücümü bırakıp ona koştururdum dedi. Şimdi böyle olduğu zaman ne oluyor? Bağımlı da yapmış oluyorsun. Bağımlı da olmuş oluyorsun. Ona acıyorsun. Bir şeyler yapmak istiyorsun. Kurtarmak istiyorsun onu ve karşı tarafta acındırmaya başlıyor bunu alamadığı zaman sana ve bir bakmışsın ki kendine ayırman gereken zamanda hep başkalarına harcanmışsın, başkalarına kendini tüketmişsin. Oysa ki annesinin sorumluluğunda canının sıkılması ya da ruhunun daralmaması, yani kızının sorumluluğunda değil ki. Ve böyle durumlarda hani karşı tarafa biraz mesafe koymak, onu kendi haline bırakmakta da biz kendimizi kötü hissetmeye başlıyoruz ya da kötü hissettiriliyoruz. Şimdi bu olay nasıl oluyor? Bunun algoritmasını çözdükçe kendinizi ve yaşadığınız dinamiği daha iyi anlayacaksınız. Çünkü kurtulmak için bu dinamiği öğrenmek çok önemli bir şey. Toksik ilişkilerde aile üyesi istediğini alamadığı zaman kendini acındırmaya başlıyor. Vicdanından giriyor. Bana böyle mi davranıyorsun? Senin için babana katlandım. Senin için saçımı süpürge ettim. Senin için çekmediğim çile kalmadı. Seni borçlu hissettiriyor. Seni suçlu hissettiriyor. Ve yapmadığın için de ağır bir yükün altında seni bırakıyor. Ve haliyle sen kendini vicdanınla baş başa kalmaya başlıyorsun. Oysa ki bunların hepsi bir manipülasyon arkadaşım. Saçını süpürge etti, sana mı sordu? Sana her bir şeyi karşılığıyla mı verdi? Seni niye borçlandırıyor? Sana mı sordu dünyaya gelirken? Bazıları da sessizleşerek seni suçlu ve borçlu hissettirir. Hatta bir zamanlar yük olduğunun duygusunu sana vererek borçlu hissettirir. Onun mutsuzluğundan sen sorumluymuş gibi hissetmeye başlarsın ve hissettirilirsin. Ve bu suçluluk ve borçluluk hali bir kısır döngüye dönüşür. Bakın, toksik ailelerin en mojer kullandıkları, oynadıkları duygular şunlardır. Acındırma, suçluluk hissettirme, borçlu hissettirme, vicdan yaptırmak, mağduru oynamak, sana hep hata sendeymiş inancını aşılayarak kendinden şüphe etmene neden olurlar. Böylece de seni çok güzel manipüle eder ve sana istediğini yaptırırlar. Eğer istediklerini yapmıyorsan onları sevmiyorsun demektir. Oysa ki sevginin bunlarla hiçbir alakası uzaktan yakından yoktur arkadaşlarım. Artık yapılanların bir haksızlık olduğunu ve bu ailenin toksik olduğunu anlamaya başladığında, farkındalığın yavaş yavaş oluşmaya başladığında uzaklaşma, bir sınır koyma, mesafe koyma, kendini ayırma otomatik olarak başlamaya başlar. Ben o yüzden bunları size anlatıyorum, bu farkındalığın oluşması için. Ve bu sınırı koyduğun zaman merhametsizlikle suçlanmaya başlarsın. Sen çok değiştin denir. Sen böyle değildin. Aile sana bu gibi ifadelerle vicdan yaptırmaya çalışır. Kendi vicdanından bu sefer şüphe etmeye başlarsın. Acaba yanlış mı yapıyorum? Bir anda eğer eski haline döndüğünde döngü gene başlar. Bugüne kadar zaten alışık olduğun bir şey olmadığı için, hep ailenin kutsal olduğu değerleriyle büyütüldüğümüz için sanki yanlış bir şey yapıyormuşsun hissiyatı doğar içine mesafe koyduğunda, kendini ayırdığında. Oysa ki bu da bir genellemedir.
Ailenin kutsal olduğu kavramına geleceğiz zaten arkadaşlarım. Aile kavramı kutsaldır ama o makamdaki herkes kutsal olduğu anlamına gelmez bu. Bu aile kavramı bu yüzden bir manipülasyon aracı olarak kullanır o aile fertleri tarafından. Ve siz uyandığınızda sizi eskisi gibi kullanamadıkları için demediklerini bırakmazlar. En insafsızı sen olursun, en merhametsizleri siz olursun. Oysa ki yapmış olduğun şey kendi hakkını aramaktır. Artık kendi hakkına girmemektir. Ve bu yüzden de manipüle edemedikleri için de bir taraftan sana kızarlar. Arka planında bir sevgi değildir. Tamamen o faydayı alamamanın vermiş olduğu bir isyandır. Seni eskisi gibi kullanamıyorlardır özetle. Toksik ailelerde mesela bir de kardeş kayırması olur. Ne yaparsan yap o başka kardeşin gibi olamazsın. Verilen değer kadar o değeri alamazsın. Kardeş kayırması da ailelerde çok olan bir şeydir. Bu da toksik ailenin bir unsurudur. Aynı fertlere değer verildiği gibi sana değer verilmemiştir. Ve ayrıca en çok fedakarlık yapan, bazen o ailenin içinde en çok çalışan, en çok bir şeyler yapan da sensindir. Baktığında verici olan sensindir. Her şeyi yapan sensindir. Bütün aileyi bazen taşıyan sensindir. Ama o ailenin ferdi kadar değerin olmaz, sevilmezsin, sözde sevilirsin, özde onu hissetmezsin. Bu da toksisitedir. Sanki sen onların ihtiyaçlarını karşılamak için, hizmet etmek için doğmuş gibi hissedersin. Bunun diğer bir versiyonunda diğer kardeşlerin, abilerin, ablaların senden bir şekilde beslenmesidir. Kendi ihtiyaçlarını bırakırsın, onların ihtiyaçlarını, konforunu tamamlamaya çalışırsın. Bazen aile büyükleriyle müttefik olabilirler. Ama bir bakmışsın ki kendine kaynak kalmaz, kendine zaman kalmaz ve görmüşsündür ki bu kadar zamanı boşa harcamışsındır. Bu kadar zamanda kendine ait bir şey yapamamışsındır. Gerçek sevgide destek vardır. Senin ihtiyacın olan bir şey varken senin ihtiyacını görmezden gelip kendi ihtiyacı için seni kullanmak, seni tüketmek yoktur. Her zaman aile üyelerinin ihtiyaçları önde gelir. Şimdi bu toksik ailede bir de şu var. Kendi anne babasının ebeveyni rolü verilmesi ya da kardeşlerden birine anne babasıymış rolü verilmesi. Bu da toksik bir etki oluşturur. Nasıl ki romantik ilişkilerde bu toksik partnerin ne olduğunu anlattım. Fark ettikçe kendinizi ayırmanız, sınır çizmeniz gerektiğinden bahsettim. Bugün de aynı şekilde toksik aileden de kendinizi ayırmanız, mesafe koymanız için de bu konuda farkındalık elde etmeniz gerekiyor. Toksik ailede olduğunu fark etmezsen ne olur? Zehir yavaş yavaş kanına geçmeye başlar. Sıcak kurbağa hikayesi vardır. Bilirsiniz mesela. Bir kurbağayı kaynar bir suyun içine atmışlar. Hemen çıkmış orada canı yandığı için. Ama o kurbağayı ılık bir suyun içine atmışlar. Ateşi yavaş yavaş derece derece arttırmışlar. Kurbağa o sıcaklığı görünce fark etmemiş. Oh ne güzel demiş. Biraz daha durmuş, biraz daha durmuş. Sonra kasları, refleksleri iflas edince suda kaynamaya başlamış tabii bu arada. Çıkmak istemiş ama o çıkacak da o kazandan gücü bulamamış, takati bulamamış. Toksik aile böyledir işte. Yavaş yavaş kanınıza geçer. Bütün gençlik yıllarınızda siz aslında sevildiğinizi, sevdiğinizi hissederek bir şeyler yaparsınız. Ama bir bakmışsınız ki hayatta size bir şey kalmamış. Hep onların hayatını kurmakla, hep onların canının istediğini yapmakla kendi ihtiyaçlarınızı gidermediğiniz, kendi hayatınızı kurmadığınız, kendinizi gerçekleştirmediğiniz bir hayatı ortaya koymuş olursunuz. Zararın neresinden dönerseniz de kâr kârdır. Zaman geçti diye de üzülmeyin. Siz toksisite bir etki yaratıyor olabilirsiniz. Bunu da fark etmek önemlidir. Mesela birçok kadın yanlış evliliklerin toksik ailesi yüzünden yapar. O aileden, baskısından, o aşağılanmalardan kurtulmak için, o zehirden kurtulmak için yanlış bir insan olacak partneri kurtarıcı olarak düşünür ve onunla evlenir. Ve evlendiği kişi de muhtemelen aile üyelerine benzer yapıda olan birisidir. Ya anne ya da baba enerjisi benziyordur. Benzemiyorsa bile toksik o enerji, aile devam eder toksisitesi üretmeye ve evliliğin zarar görmesine neden olur. Bu yüzden aileden özgürleşmek çok önemlidir. Genç yaşta arkadaşlarım. Yani 15-16, hadi diyemedin 18 yaşında fiziksel, duygusal, ruhsal olarak aileden boşanmak önemlidir. Bu ailenizi sevmediğiniz, saygı duymadığınız anlamına gelmez. Bireyselleştiğiniz ve kendinizi gerçekleştirmek istediğiniz anlamına gelir. Yoksa kendi hayatınızı değil, hep başkalarının hayatını yaşarken kendi hayatınızı bir gün yaşayamamış halde bulursunuz. Elbette toksik olmayan aile üyeleri de vardır. Magazinel bir bilgi vereyim mesela. Benim annem melek gibi bir kadındır ama onun çevresi toksitistedir mesela. Ben dolayısıyla babamı 15 yaşında kaybettikten sonra annem ömrünü beni yetiştirmeye adadı. Ben de onu aslında bu toksik etkiden korumaya çalıştım. Ona öğretmeye çalıştım. Şimdi daha iyi. Bu tarz şeyleri söylemekte sıkıntı olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü herkesin hayatında bu toksik etki var. Ne kadar erken uyanırsanız o kadar iyi. Şimdi başında dedim ya, toksik aileyi kabul etmek zordur. Peki neden kabul etmek zor? Belki buna karşı çıkacaksınız şimdi kendi içinizden. Ya nasıl konuşuyorsun, aile hakkında böyle düşünülür mü diyeceksiniz. Bu bizim aslında arkadaşlarım toplumsal, kültürel, dinsel aslında hipnozlarımızdan geliyor. Aile kutsaldır. Aileye kötü bir şey söylenmez. Aile kavramının kutsal olduğunu öğrendik. Ancak eksik öğrendik. Aile kavramı kutsaldır. Ailedeki her bireyin bu kutsal olduğu anlamına gelmez makamın kutsal olduğu, oturanın kutsal olacağı anlamına gelmez. Yaşamımız boyunca bize ailenin önemli olduğu söylendi. Ancak o ailenin suistimalci olabileceği, tacizci olabileceği, toksik olabileceği, faydacı olabileceği fikri hiç hesaba katılmadı. Sadece böyle bir melek aile profilinde aile kutsaldır diye bir genelleme yapıldı. Dolayısıyla bu içinde saydığım türevler de bu genellemeyi kullanarak işte kurbanlarını bir şekilde manipüle etmeyi başarıyorlar. Çünkü dönüp dolaşıp olay bu inançtan dolayı kendine şunu sormana neden oluyor. Ben mesafe koyduğumda ya da uzak durduğumda kötü bir insan olur muyum?
Orada mağdur edilmeye başlıyorsun. Günahın doğmuş olmak mı? Misyonun ama kendini gerçekleştirmek bu hayatta. Siz her zaman sevgiyi, saygıyı, nezaketi gösteriyorsunuz ama maalesef sizin kadar o sevgiyi, nezaketi, saygıyı göstermek istemiyorlar. Tam aksine daha fazla taşımanızı istiyorlar. Bu yüzden kendinizi koruma hakkınız var. Sonra ne oluyor korumadığın zaman? Kendi işleyişini bozuyorsun. Kendi fonksiyonların bozulmaya başlıyor. Hastalanmaya başlıyorsun. Ama sonunda ne diyorsun? Abilerim, kardeşlerim, annem, babam olsun önemli değil. Fedakar, cefakar bir hayat, hayallerin orada, kendin orada ama harcanmış bir şekilde kendine harcamalarına izin veriyorsun. Zarar verin demiyorum. Kendinizi korumak ayrı bir şey. Onlara yetmekten, toksik ailenin isteklerine, menfaatine yetmekten kendinize canınız kalmıyor. Ne yaparsan yap, çok şey yapıyorsun ama değerin de bilinmiyor ailede. Ve her zaman da eleştiriliyorsun, aşağılanıyorsun. Çünkü neden? Biz kutsalız. Makamla oturanları, o makamda oturanları karıştırmamak gerekiyor arkadaşlarım. Sanıyorum buraya kadar anlattıklarımla bir farkındalık oluşmuştur arkadaşlarım. Ha şunu da söyleyeyim. Şu kavramı da çok karıştırıyoruz mesela. Akraba aile değildir arkadaşlarım. Ben bunu da söyleyeyim. Onlar bizim akrabalarımız diyorsunuz ya. Aslında söyleyebilirsiniz, sınır koyabilirsiniz. Sizin akrabalarınız, yani eşinizin akrabaları ya da sizin akrabalarınız aslında aile değildir. Yani aile çok boyutlu bir kavramdır. Sizin ama baktığınızda sizin işlevinizi, fonksiyonunuzu bozuyorsa hasar almadık yeriniz kalmaz o sınırı, mesafeyi koymadığınızda. Şimdi bu konu bitmez arkadaşlar. Anlattıkça da anlatılır. Ben bugün sizlere bununla ilgili bir çözüm yolu, yol haritası hazırladım. Birkaç video böyle gideceğiz. Bugün çözüm yolu 1'i anlatacağım size ve çözüm yolu 1'de hani bu toksik aile kavramını anlamaktı birinci aşama. İkinci aşamada toksik ailede olup olmadığını fark etmek ve normal sağlıklı işleyen bir ailenin, fonksiyonu bozulmamış, işlevsel bir ailenin ayrımına varmak aslında. Bugün çünkü ilk aşama bu kurtuluş yolunda, kendini koruma yolunda ilk aşama çözüm yolu bu. Bununla ilgili 6 madde söyleyeceğim çözüm yolu 1'de. Daha sonraki videolarda da eğer ki bu video hoşunuza gidecek olursa ki ben beğenilerinizden, yorumlarınızdan anlayacağım bunu. Çözüm yolu 2'de de burada ne yapabilirsiniz? Nasıl davranabilirsiniz? Aile üyelerinden birisi anneniz babanızsa nasıl davranmanız gerekir? Bu gibi konuları aşama aşama anlatacağım. Eğer ki bu video hoşunuza gidecek olursa. Çok kişinin yaşadığı bir durum, toplumun kanayan bir yarası ve benim misyonum aslında insanları uyandırmak arkadaşlarım. Bir anlamda uyandırıcıyım. Kendime bunu bir taraftan misyonlarımdan bir tanesi de bu. Bunu misyon edindim yani. Erdem işte ne biçim misyon edinmişsin demeyin. Bana da bu keyif veriyor. O farkındalığı açmak keyif veriyor. O zaman şimdi algılarımızı daha antrenmanlı hale getirelim. Bakalım toksik ailenin içinde miyiz? Biz toksikleşiyor muyuz bazen? Çözüm yolu 1 için bu 6 maddeyi öğrenelim.
Birinci nokta, size asla saygı duymazlar. Nasıl yani saygı duymaz? Bir bakarsın sana sesini yükseltir. Arkandan yapmadığı dedikoduyu bırakmaz. Atar, tutar, her lafı söyler, ona buna seni keser. Başkalarıyla aranı daha kötü hale getirmeye çalışır. Yalan dolan konuşur arkandan ve sen gerçekten sorduğunda öyle olmadığını görürsün. Dolayısıyla birlikte konuştuğunuzda da doğru dürüst sağlıklı bir iletişim kuramazsınız. Bağırır, çağırır, üst perdeden konuşur. Enerjini tükenmiş hissetmeye başlarsın. Sanki onunla konuştuktan sonra bir araba dayak yemiş gibisindir. Sen hep alttan alan taraf oluyor olabilirsin. Belki nedenlerin vardır. Bunu oturup konuşmak, bir çözüm yolu konuşmak gerekir. Yani burada dediğim her şey, bakın bu toksik aile çok hassas da bir konu. O yüzden hani burada dediğim şeyler senin durumuna, gündemine benzer olabilir ama senin çözüm reçeten olarak birebir sana uygun olmayabilir arkadaşım. Sadece bunu genel bir bilgi olarak düşün. Bu konuda araştırmacı olman için, daha çözüm bulman için bunları anlatıyorum. Dediğim her şey sana uygun olmayabilir. Buradan da bu uyarıyı yapmak istiyorum size. Bu durumda işte karşındaki kişi saygı duymaz çünkü seni kullanamıyordur eskisi gibi. Böyle makyavelist çıkarları vardır. Sınır koymak gerekir. Bu aile üyelerinize ya da akrabalara karşı affedici olursunuz. Affetmekte problem yok, harika bir şey. Ancak senin sağlığını ve fonksiyonunu bozmaya devam eder. Toksik davranışları devam ettikçe sen affettikçe aslında bu davranışları sona ermemeye başladığını görürsün. Bağışladıkça devam eder, bağışladıkça devam eder. Hatta düzeldim der, tekrar aynı şekilde sana davranmaya başlar. Bu noktada davranışlarında değişiklik olmuyorsa sürekli bağışlamak senin daha iyi bir halde olmana sağlamayacaktır. Daha kötü olmana neden olacaktır arkadaşlarım. Bu yüzden sınır koymak önemli. Bazen de ilişki tek taraflıdır o aile üyesiyle. İç karartıcı bir tablo vardır. Yaptıklarını suistimal ediyordur. Fiziksel, zihinsel, duygusal tacizler vardır. Dedim ya hani bu kavramlar hiç konuşulmuyor. Kendinizi kötü hissetmenize neden oluyorsa o aile ilişkileriyle ilişkileri gözden geçirmeniz gerekir. Toksik olmayan bir ailede ne vardır? Öyle sesler, bağırışma, çağrışma, mağara dili kullanılmaz. Sağlıklı bir iletişim vardır, sağlıklı bir konuşma vardır, sağlıklı davranışlar vardır, etkili bir şekilde iletişim vardır, kendini doğru dürüst ifade etmek vardır, sağlıklı sınırlar vardır. Bunları görürsün. Şimdi de söyledim ya, iki, aile içinde mutlaka kardeşler arasında kayırmacılığı hissedersin. Birisi için çalışan hep sen olursun. Genelde ilk kardeşlerdir. Büyük kardeş daha çok sorumluluğu üstlenir. Bazen de durmaya devam ettiyse son kardeş, üçüncü çocuk daha çok kurban olmaya başlar o ailenin. Ender bir şekilde ortancının dramı diye bir şey vardır. Ortancı eğer kaldıysa ortancı bu şekilde toksik enerji almaya başlar. Şimdi aile üyeleri bizim için en iyisini istemelidir. Öyle değil mi arkadaşlarım? Yani aile üyesi ise, ailense senin için iyisini istemeli. Çıkıp da senin daha az dereceli olan, mertebe olarak baktığında herhangi bir dostun senin için Samimice daha iyisini istiyorsa ama aile üyeleri senin dedikodunu yapıp seni aşağılayıp suistimal ediyorsa elbette çıkıp da o kişinin kutsal değeri taşıdığı anlamına gelmeyecek bu. Diye yine söylüyorum, aile değerlidir ama o değeri kazanacak olan o kişilerin davranışlarıdır. O değeri kazanmaları gerekiyor. Bazen dostunuz, arkadaşınız ailenizden daha yakın olmaya başlar. Aile gibisinizdir artık. İşte bu yüzden de bununla sınırlı olan kan bağı olacak diye bir şey yok. Toksik ailelerin en çok yaptığı şeylerden birincisi 3. Yargılayıcı ve aşağılayıcı tutumlar. Bazen çocukları üzerinden ego yarışı başlar. Çocuklarını över, senin çocuklarını aşağılayıcı adımlar yapar. Bu da toksik bir etkidir. Kaynana gelin mesela çok çatışır. Çünkü kaynana baktığında hani karışmaması gereken aile iç işlerine karışmaya başlamıştır. Gelin ona bir yönelik hareket etmiştir. Kadının eşi eğer ki annesinin yanında olursa, annesiyle müttefik olursa bu sefer eşi arıza çıkarmaya başlayacaktır. Burada çizilmesi gereken rotasyon ne olursa olsun eşinin yanında olmasıdır. Çünkü artık en kıdemli, en üst derecede olan eşiyle olan ilişkisidir, iletişimidir. Tabii ki annesini de küstürün, işte canını okuyun demiyorum. Günümüzdeki ilişkilere baktığımızda kişi ailesini tercih ediyor ama eşini yalnız bırakıyor, korumuyor. Tam tersi eşiyle ilişkisi, bir ömür yaşayacağı kadınla olan ilişkisinde huzuru bu yüzden bulamıyor. Kadın için de söylüyorum, erkek için de söylüyorum. Karşı korumak gerekiyor en başta eşinizi. Evli çiftler için söylüyorum bunu. Çünkü ömrünüzü onunla yaşıyorsunuz. Onun mutlu olması senin mutlu olman. Çünkü tek yaşamıyorsun bu hayatı. Birliktelik ve bir ilişki içinde yaşıyorsun. Onun mutsuzluğu ilişkinizin ve dolayısıyla senin mutsuzluğun anlamına gelir. Ama bunun tesellisini verecek de annen baban değildir arkadaşım. Tam aksine eşine dönmen gerekir, onu koruman gerekir aslında. Her şeyi de toksisiteye bağlamamak gerekiyor. Elbette bazen annenizle babanızla tartışabilirsiniz. Bazen sert sözler çıkabilir. Bunun etkisi sürekliliği, kronikliği önemlidir mesela. Bu yargılayıcı, aşağılayıcı cümlelerden neleri duyarsın? İşte sen merhametsizsin, ne yaptığını bilmiyorsun, senin gibi evlat olmaz olsun, ne biçim insansın, hiç mi insanlık yok, sen de onlar gibisin, seni doğurduğum güne lanet olsun, seni kıyaslar. Kıskançlık da gene ciddi anlamda toksik bir duygudur ailelerde olan. Dördüncü nokta, senin yaşam tarzına ve inançlarına üstten bakma, bir hoşgörüsüzlük sezersin. Ve bunu da nasıl görürsün biliyor musun? Akıl vermeye başlarlar sana. Bizim vardı böyle eskiden. Böyle aile büyüğümüzden birisi. Yani gördüğü zaman habire böyle akıl verirdi, akıl verirdi. Senin de moralini bozuyordu, içini karartırdı. Ta ki bir gün sınır çizene kadar. Çizdiğin zaman hiç kimse hiçbir şey yapamıyor. İşte toksik olmayan ailede ne vardır? Sağlıklı sınırlar vardır. Herkes nereye konuşacağını bilir. Beşinci nokta, aile üyeleri arasında saldırganlık, çatışmayı çözememe, pasif agresiflik, saldırgan tutumlar, böyle sessizleşme, tepkiler vardır. Artık video çok uzun oldu. Burada birazcık özetleyeceğim. Altıncı noktada kendi menfaatleri için sizi inanılmaz derecede hep beklenti içinde olurlar. Hep sizden bir şey beklerler. Bu yüzden de seni sevdikleri için yaptıkları konusunda dikkatli olun. Bu konuda manipüle edip vicdanınızla, sizin merhametinizle Girip buraya temas edip sizi yönetmelerine, manipüle etmeleri konusunda dikkatli olun, uyanık olun arkadaşlarım. Bugün sizlere toksik aile kavramını anlattım. Video hoşunuza giderse ikinci çözüm yolu olarak da anneye, babaya nasıl davranmanız gerektiği konusunda bir yol haritası verilmiş olacağım. Ne kadar çok paylaşırsınız, ne kadar çok beğenirsiniz, ben o kadar çok beğendiğinizi de anlamış olacağım. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.